Herkese merhaba arkadaşlar, ben ABREK. Bugün sizlere bir şey göstereceğim. Yani şu kanallara abone olun. Benim sevdiğim kanallar. Tek iki kanal. Bir arkadaşımın kanalı, bir de öğretmenimin kanalı. Takipçilerim, bu kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bana abone olanlara söylüyorum. Abone olmasanız bile yani bunlara abone olun bence. İlk Devran Aga yazın. Ve Bro D'ye bu kanala abone olun. Bro D'ye. Bu kanala. Bu kanal benim arkadaşımın kanalı arkadaşlar. O yüzden bu kanala abone olun. Ve like atın. Çünkü onun da abone sayısı çoğalsın. Boşuna kurma. Bir de şu kanala abone olun arkadaşlar. Bir de bu kanala abone olun. Eda öğretmenim ile öğreniyorum. Yani bence olun. Çünkü benim öğretmenimin kanalı 4. sınıf konuları anlatıyor. Benim öğretmenim kurdu bu kanalı da. İşte bu kanala abone olun arkadaşlar. Çünkü işte mesela 4. sınıfsınız mesela. 4. sınıfsınız. Kesirlere daha geçmediniz mesela. Kesir konusuna daha giriş yapmadınız. Buradan işte size konularla ilgili şeyler anlatıyor arkadaşlar. Bir de boş durmayalım, oyun oynayalım. Bu kanallara abone olun ve like atın arkadaşlar. Bir de boş durmayalım. Şey yapalım mı abi? Kupa kasalım bence. Arkadaşlar. Selim, senin söylemek isteyeceğin bir şey var mı?
Time for trouble.
Var. Kanala abone olup like atmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Selim'in dediği gibi kanala abone olup like atıp ve yorum yazmayı unutmayın. Değil mi Selim? Bildirimleri de açıp videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdi başlayalım.
Time for trouble.
Şöyle gidelim, öldürelim adamları. Hadi bakalım.
Hey, watch it!
Öldük ya vallahi öldük.
Brawn and beauty.
Öldük.
Ben de geliyorum. Geldim.
Görev tamamlıyorum ben. Arkadaşlar. O Eda öğretmen ile öğreniyorum ve Devran Burada kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar öldüreyim. Şeli'yi şöyle ilerleyelim. Şöyle öldürüyoruz.